Evet arkadaşlar, bugün size Herbalife'ın çok özel bir ürününden bahsedeceğim. Liftoff. Liftoff. Belki daha önce size anlatılmış ya da siz kullanıyorsunuz ya da bir yerlerden duydunuz ya da tesadüf bu videoya denk geldiniz bilmiyorum ama bu videoyu mutlaka dinleyin. Öncelikle Herbalife Liftoff C vitamini içeriyor. Günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. 0 kalorilidir. 0 kalorili düşün. 0 kaloriyle bir içecek ve içerisinde bol miktarda C vitamini var. Ve doğal olarak C vitamini ne yapıyor? Bağışıklık sistemi için çok faydalı. C vitamininin özelliğinden bahsediyorum. Bunu bütün uzmanlar, doktorlar televizyon programlarında söylüyor. Ve vücudun daha canlı, daha etkin olmasını sağlıyor. Ve gününüzün daha iyi geçmesini istiyorsanız ve daha canlı, daha iyi, daha nasıl diyeyim, daha kendinizi çok iyi hissetmek istiyorsanız sabah uyanır uyanmaz shake'inizi vesaire içtikten sonra bir lift off'unuzu için buz gibi ya da öğlen ya da öğlen arası ya da kendi içecek listenize ekleyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Tadı inanılmaz güzel. Eskiden kalsiyum sandozlar vardı. Tadı biraz ona benziyor. Öyle söyleyeyim. Limonlusu var şu an Türkiye'de. Dolayısıyla güzel bir limonlu gazlı içecek gibi bir tat veriyor. Ama tabii C vitamini alıyorsunuz. Düşünsenize işte buz gibi bir C vitamini içtiniz sıcak havada. Nasıl hissedeceksiniz? Ondan sonra sizin dolabınızda bulunan suyunuzu hemen böyle sihirli bir içecek gibi tak diye bir lift off açıyorsunuz. Tadı değişiyor. Ne oluyor? İşte limonlu, biraz böyle gazlı, gazoz gibi diyelim. Tadını tam tarif edemiyorum. Bu tarz bir içecek oluyor ama sadece neyle? C vitamini. Anladınız mı? İçerisinde şeker yok. İçerisinde kalori yok. Sıfır kalorili, dengeli bir içecek. Gün içerisinde bol bol için ve inanılmaz hissedeceksiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.